Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız ben daha iyiyim arkadaşlar. Ee, saçımı şöylece bir topladım. Da şuradan çıkış beni rahatsız ediyor bakın. <laughs> Ee, neler yapıyoruz? Yiğit evde arkadaşlar. Çünkü Bremen'de e, tatil var. İki hafta çocukların tatili var. Bahar, bahar tatili oluyor galiba. Yanlış söylemeyeyim de arkadaşlar. Bugünden itibaren tatilde. Ee, tabii ki biz annemlere de gideceğimiz için e, gitmeyecek tabii ki anaokula. Çünkü anaokulu geri ayın on sekize mi on dokuzunda başlama, biz on altısına gidiyoruz. Şurada kaldı sekiz günümüz var. yedi sekiz günümüz kaldı arkadaşlar. Hayırlısıyla bir gidelim. Hayırlısıyla annemler de gelsin arkadaşlar. Onlar daha Türkiye'de. Onlar da sayılı günleri kaldı. Bugün neler yapacağız? Önce bir hazırlandım ben. Yiğit'le Süleyman gelecek birazdan. Onlar Lidl'e gideceğiz. Daha saat erken gerçi, saat daha yedi buçuk arkadaşlar. Ee, ondan sonra eve geleceğim. Bir mutfağımı temizlemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü iki gündür pasta siparişim vardı. Tabii ki ne kadar da temiz çalışsam, hani böyle kabadan üstten alsam temizlesem de e, hani pasta yaparken işte sağa sola şeyler oluyor. E, Yiğit de olduğu için işte hani bir de bu dolaplarda ne kötü işte arkadaşlar, parmak izi oluyor. Neden şey olduğu için Türkçesini bilmiyorum da Hochglanz olduğu için işte parmak izleri oluyor. Sürekli silmem lazım. Aslında her zaman elimde hep bezim olur. Ama iki gün üst üste pastam olunca inşallah severek seyretmişsinizdir arkadaşlar. Böyle bir de ne yapıyorum? Bu arada Yiğit'in doğum günü de yaklaştığı için arkadaşlar sürekli ona ne yapacağım için, konsept için bir şeyler bakıyorum. Hani ne alabilirim, ne yapabilirim. Çünkü zaten onun istediği bir şekil var. O şekil yapacağım zaten arkadaşlar. Sevdiği şeyi yapacağım. Çünkü onu seviyor. Ee, illa onu istiyor zaten. Ee, bir de sürekli doğum günler olduğu için çarşamba günü de e, kuzenlerine gideceğiz. Yani e, burada akrabamıza gideceğiz. Kuzenlere oluyor. Yiğit'in kuzeni oluyor tabii ki de. Ondan sonra arkadaşlar e, bu hafta misafirim de var. Bakalım e, neler yapacağız, neler edeceğiz, göreceğiz inşallah. E, umarım sizler de iyisinizdir. E, dediğim gibi kış geldi, yağmur yağıyor. Hele bugün yağmur yağıyor arkadaşlar. Sürekli hava karanlık. Arkadan belki e, şey durabilir ama hava karanlık, ışık yanıyor orada. Yiğit lambayı yaktı çünkü. Yağmurlu, soğuk, artık kış geldi. Biz zaten kışlıkları gidiyoruz arkadaşlar. Anneme söyledim, annem diyor ki biz daha bu Türkiye sıcak, güzel. Dedim buraya geldiğinizde iyi giyinin, sıkı giyinin dedim. Çünkü e, gümrükten geçtikten sonra dedim soğuk. <laughs> Soğuk olacak çünkü o tarafta kar var geldikleri yolda. E, onlar arabayla gidip geldiği için zaten arkadaşlar. Dedim iyi giyinin, hava çarpmasın, hasta olursunuz dedim. Çünkü oradan sıcaktan birden Almanya'ya soğuğa girdiğiniz zaman arkadaşlar çarpar. Zaten ben e, erken gidiyorum biliyorsunuz. Hani bir gün iki gün önce gidiyorum. Annemin hani yemeğini falan hazırlayayım. Hani yoldan gelecekler, eşya taşımada yardımcı oluruz dedik. Bizi tren istasyonundan zaten kız kardeşim alacak. Dedik eve birkaç bir şeyler de alışveriş ederiz. Hani bir şeyler alırız. Evde çünkü hiçbir şey yok. Kimse olmadığı için.
Ee, ondan sonra da bakalım işte arkadaşlar bugün neler yapacağız. Bugün mutfak temizleyelim. Ama öncelikle bir Lidl'e gidelim. Lidl'i biraz belki çekerim size arkadaşlar. Ee, yeni bir şeyler geldiyse, bu ara güzel şeyler gelmiyor, o yüzden çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü hep aynı, sürekli gidiyorum, aynı şeyler geliyor böyle. Eğer bir gün güzel bir şeyler varsa size çekerim, bakmam lazım. Çünkü bu hafta neler var bilmiyorum. Bazen gerçekten çok güzel şeyler oluyor, o yüzden çekiyorum. O yüzden tekrar birazdan gene görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, eve geldik biz. Şöyle bir etimi suya koymuşum arkadaşlar. Onu biraz e, haşlayacağım. Önce bir şu suyu değiştireyim. Hemen suyu değiştirdim şöyle. Ocağın altı aç- açacağım. Önce etimi biraz arkadaşlar pişirmeye bırakacağım. Ondan sonra da böyle soğanla, e, biberle kavuracağım. Tabii ki. Yanına da bir pilav yaparım. Yani bir günlük böyle olsun arkadaşlar. Şöyle bir pişirmeye başlayayım ben. Evet arkadaşlar, pilavımı da yapıyorum. Şimdi etimi de süzeceğim. Evet, tencereme böyle sıvı yağ aldım arkadaşlar. Hemen soğanımı biraz kavuracağım. Ondan sonra biberleri de ilave edeceğim. En sonra da eti koyacağım arkadaşlar. Böyle yemeklerim hazır dursun. Evet, ete de arkadaşlar şöyle biberi de ekleyeceğim. Etimi de yanıma aldım burada. Şöyle biberim de biraz kavrulsun. Böyle etimi de ilave ettim arkadaşlar. Sonra da baharatlarımı atacağım en sona. Ama etimle biberlerim, soğanı şöyle bir özletsin. Sonra da salça atacağım ama salçayı daha atmayacağım arkadaşlar. Çünkü birazcık daha etle pişsin. İsterseniz dürüm şekilde yapıp yiyebilirsiniz. İsterseniz böyle pilavla da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sarımsak tozu atacağım. Biz kendi yediğimiz şekilde yapıyorum ben. Hani karabiber. Biraz köri. Ben biraz köri de her zaman atıyorum. Fazla atmıyorum. Tuz atacağım. Bu arada Müge Anlı'ya bakıyordum arkadaşlar. Biraz da karabiber atayım.
Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve biraz salçalı su yaptım şu şekilde. Salçalı suda pişirmeye bırakacağım. İyicene çekene kadar. Ondan sonra da altını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti şu şekilde. Yemeklerim hazır. Şöyle pilavım da dinleniyor. Şöyle size göstereyim. Bakın. Onu da kapatalım geri. Sonra afiyetle yeriz arkadaşlar. Yiğit ne yapıyor? Yiğit de annesine turşuda yardım ediyormuş. Evet, havuç soyuyor benim oğlum. <laughs> Bakın nasıl soyuyor. Olsun. Bir şey olmaz. Öğreniyor arkadaşlar. Ablaları, teyzeleri öğreniyor. Öğrendiği için de hiç sorun değil. Yeter ki o yapsın, istekli olsun. Çünkü istekli olduğu için geldi. Dedim hadi bir tane havuç senin olsun. <laughs> Bakın ben de bu arada maydanozlarımı ayıklıyordum arkadaşlar. Turşuya başlayacağız birazdan. Değil mi anneciğim? Hı? Çok dikkatli yapıyor bakın. Aferin. <laughs> Hı. Hmm, bitti mi? He, bitti. Öbür türlü oğlum. Öbür türlü elini kesersin böyle. Hı. Daha havuç mu istiyorsun? Havuç. Havuç. Hadi bir tane daha verdik. Artık bunları da ben kaldırırım. Çok güzel yaptı. Bakın arkadaşlar, iyicene inceliyor. Hı. Dikkat et parmaklarına ama. Tamam mı? Parmaklarına dikkat et. Aferin. Hı. Aferin benim oğluma. Parmağına dikkat et. Heh, tamam. Bakın ne güzel yaptı arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Hı. Merhaba arkadaşlar. Biz ne yaptık? Yemeğimizi yaptık. Yemeğimizi yedik. Şimdi ne yapıyoruz? Yiğit'le turşu yapıyorduk arkadaşlar. O da bana yardım ediyordu. Şimdi içeri kaçtı. Ee, havuç turşusu yapıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü Süleyman havuç turşusunu çok seviyor. Yiğit de havuç soyuyor. Annesine yardım ediyor arkadaşlar. Ee, zaten her zaman belli. Ee, iki kilo havucum var. Ee, limon katacağım. Sarımsak, acı biber ve maydanoz altına dizeceğim. Ben her zaman alt kısmına önce maydanoz diziyorum arkadaşlar. Sonra birkaç tane sarımsak şöyle atacağım.
Ondan sonra havuç atacağım arkadaşlar. Ee, ben havucu tek hani e, havucu ayrı yapıyorum çünkü havucu daha çok tüketiyoruz. Öyle söyleyeyim. Hatta şimdilik bir tane kuracağım. Annemlerden geldiğinde de bir daha kuracağım arkadaşlar. Ee, çünkü lahana falan o zaman çıkmış oluyor. Onları çöpe atacağız oğlum. Çöpe. He, gel. Çöpe atsın mı anne? Dur ama havucu atma. Heh. Anneye yardım ediyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen Yiğit'le bir. <laughs> Düşme, dikkat et düşme. Gel beraber atalım. Hadi gel. Hı, havuçları buraya at. Gel hadi bakalım. He, onları atma, bunları at. Seninkilerini ayrı yapalım. Tamam mı? Bunları ayrı koyalım. Hepsini atıyor arkadaşlar. <laughs> Dur. Bunları at, bunları. Heh. Bunları buraya at. Hı. At anneciğim. Yiğit ata dursun. Ben de böyle arada sarımsak falan atayım. Hı. Ki arkadaşlar çünkü hepsini atacak Yiğit içine. İlla o da yapmak istedi. Dedim tamam yapsın. Şöyle acı biberlerimi atacağım ama Yiğit'e elletmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok acı, elleri yanar. Şöyle ben arasına atayım. O doldurdukça ah bu turşu şimdi de lezzetli olur. Değil mi? Turşu. Turşu. At at. Yiğit'inkilerini ayrı yaparım arkadaşlar onu. Biz ne yaptık? Ee, oyun alanına falan gittik arkadaşlar. Düşsün onu anne yıkasın oğlum. Onu yıkayalım. Tamam mı? Onu yıkayak. Hı. Biz oyun alanına falan götürdüm Yiğit'i arkadaşlar. Çünkü evde e, tatil bizim burada biliyorsunuz. Okullar, şeyler tatil olduğu için. Hı. Şöyle biberlerimizi atalım değil mi anneciğim? Sen biberleri elleme, acı çünkü. Şu limon da koysun mu anne? Bir bakayım anne, limon da koysun. Hı. Şöyle az hafiften bastırayım ki arkadaşlar. Hı. Ama hepsini atıyor arkadaşlar. <laughs> Aferin benim oğluma. Hı. Evet. Hı. Şöyle anne hafif bastırsın. Hı. Ay düştü. Benim pasta şeylerim düşüyor arkadaşlar. Ee, bir şey yapmak istediği zaman git, ben asla hayır demiyorum. Hani yapacağı bir şey olursa arkadaşlar kesinlikle yaptırıyorum. Ee, öğrensin, bilsin. Hevesi varken yapsın çünkü. Ee, sonuçta hevesleniyor. Ben hevesini kırmamak için böyle şeyleri benle yapabilir. Tabi bazı şeyleri yapamaz arkadaşlar. Çünkü hani onun yaşına uygun değil. Aferin benim oğluma. Sarımsak da koyak. Hı.
Evet, bu hepsini illa dolduracak. Ağzına kadar <laughs> doldurdu. Olsun, o yapsın, ben biraz üstünden alırım. Çünkü maydanoz koyacağım üstüne tekrar bir daha. O şimdi hepsini sığdırmak isteyecek. Hı. Aferin. Bitti. Değil mi? Seninkilerini ayrı koyalım. Tamam mı? Onlara da anne kavanoz versin mi? Durun arkadaşlar. Şimdi o illa yapmak isteyecek. Hı. Al. Seninkini de başlarına alak. Bu da Yiğit'in turşusu olsun. Hı? Değil mi arkadaşlar? Yani. Ee, ondan sonra içine ne katacağım? Ee, sirke katacağım. Ee, elma sirkesi kullanıyorum arkadaşlar ben. Ee, sonrasında ne katarım? Ee, limon tozu katacağım. Ondan sonra limon içine attığım için hani limon tozu var. Sadece tuz, sirke ve su katacağım. Suyu ben hazır kullanıyorum arkadaşlar. Heh, buyur anneciğim. Al. Hı, bunlar uçları çöp oldu. Tamam mı? Heh. Heh. Al. Hmm. Bunu... Aha. Bekle anne, şunları iki dakika yıkasın hemen. Sana vereceğim, tamam mı? Bekle. Yıkayalım. Değil mi? Evet, yıkayalım çünkü. Yıkamadan olmaz. Hı, hemen yıkayalım. Yiğit'inkilerini de. Anne yıkasın. Hemen verelim arkadaşlar. Dakikama da bakıyorum ki uzun olmasın diye. Gelsin arkadaşlar. O devam kurar. Devam koyar içine. O sırada da ben e, bir çay bardağı kadar zaten sirkem kalmış. Burada az kalmış arkadaşlar. Onu tüm turşuma atacağım şimdi. Şu şekilde. Tuz atacağım. Ben kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Dolduruyor. Bakalım doldursun değil mi? Şöyle üzerine bir daha aynı şekilde maydanoz koyacağım. Ben her zaman hem alt katına hem de en üstüne arkadaşlar e, maydanoz koyuyorum. Şöyle su dolduracağım. Ondan sonra da Arkadaşlar üzerine şöyle salça kapakları var. Ben bunları atmıyorum. Ben hep yıkıyorum çünkü üstüne oturtturuyorum. Aşağıya bastırmak için. Aa bak, maydanoz da koyabilirsin oğlum. Maydanoz. Hı. Yiğit'inkini de ben yaparım birazdan arkadaşlar bir daha. Şöyle hazır su kullanıyorum ben her zaman. Her turşumda hazır su kullanıyorum arkadaşlar ben. Hı. Değil mi anneciğim? Evet, turşu. Burnu tıkandı arkadaşlar <laughs> Yiğit'in gene. İşte anaokuluna gidiyorlar ya, işte e, hasta oluyorlar tekrar. Gerçi şimdi tatil. Bu şekilde. Hı. Değil mi? Evet arkadaşlar, biz turşumuzu hazırladık. Bakın ablaları, bu da Yiğit'in turşusu. Bakın ne kadar güzel yaptı, gördünüz mü? Oğlumun turşusu inşallah çok güzel olur, ağız tadıyla deneyeceğiz inşallah. Bakın küçücük. E, gönlü olsun yeter ki. Ben de turşumu hazırladım arkadaşlar. Ağzını da kapattım. Hava almaması için bir şey e, torba daha ağzına geçirdim. E, <laughs> bu şekilde arkadaşlar. Şöyle balkonuma da koyacağım. Zaten artık soğuk havalar. E, ama Yiğit'le beraber yaptık. Çok güzeldi. Değil mi anneciğim? O daha havucun peşinde arkadaşlar. Daha doğrayacak. Ee, evde de havuç vardı çünkü. Ben turşu için ayrı almıştım. Ee, sonra gene onunla inşallah yaparım Yiğit'le tabii ki. Hoşça kal yap. Tschüss yap. Tschüss. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum.